Asıl sürekli şimdi sosyal medyada şey okuyorum. Dün birisi şey yazmış. E, Amazon'dan e, beş litrelik zeytinyağı ısmarladım. Türkiye'den ucuza geldi yazmış. Onun altına birisi de ben de Kolombiya kar ayakkabısı ısmarladım. Türkiye'den bin iki yüz lira ucuz nasıl oluyor yazmış. Kargoda ödemedim yazmış. Çok acayip.
Çok acayip. Türkiye'de fiyatlar çok ilginç bir yere geldi. Ya bakın bir milyon dolarınız olsa Türkiye'de, bir milyon dolarla ne yapılır? İstanbul'da yaşıyorum. Bir milyon dolar gökten zembille indi. Ya bir ev bir araba alırsın. O kadar. Yani iyi bir ev alırsın, iyi bir araba alırsın. Hayatına aynı bir milyon doları Amerika'da çok daha konforlu şekilde harcayabiliyorsun. Yani bir ev alırsın, bir araba alırsın, kalan parayı mevduata yatırırsın, faizle hayatın sonuna kadar geçirirsin. Ya onların kişisel geliri bizimkilerin yedi katı. Biz bir milyon dolar bizim için daha değersiz bir para. Ben yani son beş yılda yaşanan o fiyat dalgalanmaları dünyada da tartışılmaya ihtiyaç duyuyor.
Ozan Bey, özel zamanınızı ne yapıyorsunuz? Mesela dizi takip ediyor musunuz yoksa izler misiniz?
Tabii izlerim, izlerim. Yani akşamları, akşamları tabii tabii yani dijital şey.
Ama Netflix falan öyle şeyler. Hani öyle yerli diziler falan. Dilber, Dilber, Dilber'den haberiniz <laughs> var mı yani?
Kızıl, Kızıl Goncaları izliyorum. Haberim var, haberim var.
Dilber önemli.
Haberim var ama izlemedim. Yani şey izle.
Ha.
Yani televizyonda sadece Kızıl Goncaları. Ee, o da çok tartışıldı. Ee, merak ettim.
Ben de öyle başladım. Şunun geçmiş iki bölümünü YouTube'dan seyredeyim deyip üçüncü bölümden itibaren
Aynen biz de yani pazartesi günü aa bugün Kızıl Goncalar günüymüş diye otur <laughs> televizyonun başına uzun zamandır defa oturdum.
böyle kurmaca kitap falan okur musunuz yoksa?
Se- severim, severim. Yani e, distopik şeylerden çok hoşlanırım.
Ay ben de hiç sevmem.
Öyle mi?
Distopik kitap falan nefret ederim. Hiç sevmem. Benim, benimkilerin ayağı yere basacak.
Yani distopik olunca hani en azından e, kendi distopyamıza ne kadar uyumluyu karşılaştırmak benim hoşuma gidiyor. Yani zevkli olabilir, evet.
Mesela ben korku filmi falan da sevmem.
Ben de sevmem hayatta. Yani bir insan kendisine neden böyle bir işkence yapar anlamış da değilim. Seveni de anlamam yani.
Benim bir hastalığım var. Çok anormal yani bence obsesyon, gidip bu konuda tedavi olmam lazım. Mesela diyelim bir tane Orhan Kemal romanına başladım. Sonra bütün hepsini okuyorum.
Bitirmek mi zorundasınız? Ha, o evet. Çok zor. Benim eşim de öyledir.
İşte atıyorum Sezgin Kaymaz. Bir tane aldım mı?
Haydi bakalım.
Bırakmadan hepsini okuyorum mesela.
Sezgin Kaymaz'a bayılıyoruz, evet.
Ben de. Çok güzel yazıyor.
Çok güzel yazıyor.
Distopik aslında ama bence Türk işi distopik.
Evet. Ama bir atmosfer yaratıyor.
Ama çok güzel yazıyor.
Şimdi zaten numara o. Sen distopya yazıyorum diye oturup da karamsar bir tabloya, tamam eyvallah kötü bir şeyden bahsedeceksin de o insanın içini baymayacak yani. Bir atmosfer yaratacaksın. O atmosfer ışıl ışıl olacak bir yandan da.
Hikmet Hükümenoğlu da öyle.
Evet, doğru.
Aslında hepsi aynı tarz.
Sezgin Kaymaz'ı yani ekstra e, ilgi ilgi besledik son bir yıldır falan.
Ben çok eskiden on beş yirmi yıl önce Geber Anne ile başlayıp e, sonra hepsini okumuştum ama şimdi tabii çok artık Sezgin Bey de çok aralıklarla yazmaya başladı.
Hımm. Evet. Ya, bir de Türkiye'de şey çok zor. Bunlar aslında, eee, sübvanse edilmesi gereken sektörler. Buna hâlâ ya, buna ekonomik olarak yaklaşıyorum. Kitap, eee, tiyatro, kültür, sanat bunlar eğer sübvanse edilmezse devlet tarafından sübvan sübvansiyon da çok basittir. Yani çok küçük paralarla, çok küçük kaynaklarla sübvanse edilir. Sübvanse edilirse eğer halk kesimlerine yayılabilir. Bakın mesela Türkiye'de, eee, tiyatro geniş halk kesimlerine yapılmıyor artık. Daha çok ziyade bununla ilgilenen entelektüel çaba içinde olan biraz da
Benim, benim sahne <laughs> gösterim tam bir popüler kültür gösterisi.
Öyle mi? Hah, evet, evet. Yani mesela şeyi gör, kabare kültürü bitti artık. Mesela sizinki daha farklı. Eee, neden öyle? Çünkü sübvanse edilmiyor. Dolayısıyla sen sadece parası olana yapmak zorunda kalıyorsun böyle işleri. Bir süre sonra zaten de toplum bundan kopuyor.
Ben kabare işlerinin bir daha e, Türkiye'de çok moda olacağını düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum. Çok eğlenceli. Yani biz neden mesela, eee, Zeki Alasya, Metin Akpınar gibi bir fenomeni yeniden canlandırmayalım ki?
E çünkü pahalı.
Çok pahalı.
Ama biliyorsunuz e, Brecht'te kabareleri İkinci Dünya Savaşı'nda savaşın en e, kötü döneminde kabare denen şey çıkmış ortaya.
Hı hı hı.
Bu Türkiye'de yaşanan e, ekonomik ve sosyal krizin böyle bir şeyle sonuçlanacağını ve eğlence dünyasının buna geri döneceğini düşünüyorum.
Eee, olabilir. Ben, eee, ş sanat camiası, genel olarak sanatla uğraşan insanların, eee, üçlü sac ayağından bir tanesini varoluşsal olarak kavradıklarını düşünüyorum. Eşitlik, özgürlük ve estetik. Eee, eşitlik ve özgürlük genelde söylenir, estetik şey kalır, eee, ya kenara atılır. Hâlbuki eşitlik özgürlüğün kardeşi estetik. Şimdi sanatçı insan zaten estetikle uğraştığı için aslında varoluşsal olarak eşitlik ve özgürlüğe de sempati besler zaten. Dolayısıyla milliyetçilerden, muhafazakarlardan büyük sanatçılar en azından bu ölçekle çıkmıyor. Neden? Çünkü estetiği kavradığın zaman eşittir, eşitliği ve özgürlüğü de kavramak durumundasın. Bu nedenle genelde bizim sanat camiası muhalif görüşlü olur ve yani insanların fikrini rahat ifade edemediği bir ortamdan çıkıldıktan sonra bence de Türkiye'de s- politik sanat çok gelişecektir. Politik sanat demeyelim, bunu yanlış anlaşılıyor. Ama, e, bu döneme ilişkin bir eleştirel bakış açısı çok gelişecektir. Bak öyle eserler de çıkıyor zaten. Yani Kızıl Goncalar'da tartışılan hikayenin sosyolojik olması boşuna değil. Çünkü sosyolojimiz değişiyor bizim. Toplumsal düzenimiz değişiyor.
Bence seyredenler Kızıl Goncalara da farklı bir yerden bakıyorlar. Aslında orada e, çok net Kemalizm, yani Kemalist aile eleştirisi de var mesela. O kadar net ki.
Evet.
Ama niyeyse insanlar bambaşka bir yere takılıyor.
Evet. Evet.
Niye öyle bilmiyorum.
Yani hatta yani makul muhafazakarlığın yüceltildiği bir tabloyla karşı karşıyayız. Evet, şey var, e, Kemalizm eleştirisi, Kemalizm eleştirisi demeyelim de Kema, seküler aile, Kemalist aile eleştirisi diyelim.
Seküler aile diyelim.
Kemalist aile eleştirisi de ufak çapta var. Biraz daha şeyi e, merkezi makul muhafazakarlığın üzerine kuruyor. E, bence hiçbir sorun yok.
Bence de yok.
Bence hatta dediğim, biraz önce dediğim gibi yani şey aileler, e, seküler ailelerin muhafazakar aileler hakkında bildikleri safsatadır. Muhafazakar ailelerin seküler aileler hakkında bildikleri safsatadır. Bence bu iki safsatanın memleketin sosyolojisinden çıkması memleket için hayırlı bir şeydir. Çünkü biz şey zannediyoruz ya, şimdi bu seküler ailelerin muhafazakar ailelere bakış açısında o var. Bunların hepsi şeriatçı. Ya öyle <laughs> ne alakası var?
Öyle değil ki.
Sen onun en şeriatçılarını görüyorsun sadece. Mesela geçenlerde Twitter'da bir tanesi yazmış. Ya bunlar hep böyle cinsel konularla ilgili fetva veriyorlar. Hayır, böyle değil. Sen o onları seçip görüyorsun.
Onları seçip koyuyorlar.
Yani çünkü en e, reytingli olan onlar. Halbuki her konu hakkında konuşuyorlar. E, e, keza bunun tersi de var ama. Muhafazakar aileler de seküler aileler hakkında çok yanlış kanılara sahip. Safsatalardan ibaret bildikleri. Yani benim e, üniversitedeki muhafazakar arkadaşlarımı hatırlıyorum. Biz de mesela bir kafe, içkili bir yere gelirken tedirgin olurlardı. Çok yakın bir arkadaşımdı. Müslüman. E, zorla götürmüştüm. Çünkü zihnindeki şey, e, zihnindeki yer hiç düşündüğü gibi bir yer değildi. Yani çok daha e, şey bir yerden, tedirginlik veren bir yer olduğunu düşünüyordu. Bu muymuş ya dedi. E dedim bu ya kardeşim işte yani.